Dostlarım herkese selam. Coincim kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Binance LUNC yakımlarını gerçekleştirdi arkadaşlar. bir nokta yedi milyar, iki milyar adede yakın LUNC yakıldı. Şöyle de gösterelim sizlere, bir nokta yedi yüz yirmi bir, e, milyon adet, bir milyar yedi yüz yirmi bir milyon adet LUNC yakıldı. Grafikte de şu şekilde LUNC yakımlarını görebilirsiniz arkadaşlar. E, detaylı kapsamlı yorumlayacağız. Fiyata etkisi olur mu? E, önümüzdeki günlerde bizleri ne bekliyor LUNC Coin cephesinde ve Luna Coin cephesinde? Özellikle Do Kwon süreciyle ilgili bir detay gelişme var mı? Fiyat analizi grafikte yorumlayalım. De- destek dirençleri çizelim. Yükselen trendle birlikte hangi seviyeleri test ederiz? Konuşalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. iki saniyenizi almayacak bir işlem olan abone ve beğenme işlemini mutlaka yapın. Ufak da bir duyurumuz var. Duyurumuzun adı A D Panel Coin. Ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. A D P Coin'i arkadaşlar ön satışta almak isterseniz aşağı açıklamalar ve yorumlarda ödüllü referans linkimiz mevcuttur. Referans linkimizde kaydolarak, e, satın alabilirsiniz. Ama satın almadan önce sizler de değer, e, detaylı kapsamlı incelemelerinizi mutlaka yapın. Herhangi bir, e, yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Şu anda fiyatı sıfır nokta sıfır bir dolar arkadaşlar. sekiz gün sonra fiyatı yükselecek. Stage altıdan Stage yediye geçecek. Bundan dolayı fiyat yükselecek. O yüzden bu fiyata uygun fiyat almak isteyenler sekiz gün içerisinde alabilirler. Bizler de iki milyon adet ekleme, e, toplama işlemimizi gerçekleştirdik ve, e, yine eklemeler yapacağımızı söyleyelim. E, aşağıda linkler mevcut. A D Panel Coin'i inceleyebilirsiniz. Yakımlara gelelim. Lunc Coin yakımları bir nokta yedi milyar dedik. iki milyara yakın LUNC yakıldı. Fiyatta etkisi oldu mu hocam peki bu yakımın? Şöyle sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Fiyatta yaklaşık olarak şuradan aldığımda yüzde bir yetmiş sekiz, e, hatta yüzde iki kırk beşlik bir etkisi oldu. Şu anda da yüzde birlik bir, e, artış gö- gözlemleniyor. Bu bir artış mı? Kesinlikle bir artış değil. Fiyatı zaten etki etmeyeceğini söylemiştik yakımların, Binance yakımlarının, ama total bazda illaki etki edecek. Ama bugünkü, e, grafiğe etki etmeyecek. Onu söyleyelim. Çünkü yakımlar, e, trilyonluk arz olduğu için böyle milyarlık yakımlar arkadaşlar maalesef etki etmiyor. <clears throat> Şimdi grafikler üzerinde konuşup yorumlayalım ilk önce. Öncelikli olarak arkadaşlar en yakın burada de, direnci yüzde onu hareket. Ortalama direnci yüzde yirmi sekiz hareket. Şöyle de yüzde altmış birlik bir kısa vade hareketi görebiliriz. Yani hocam burada zaten, e, görünen köy uzak değil. Hep söylüyoruz, o bir yükseliş başlarsa eğer ve bu yükseliş on dört dört yüzü kırarsa, üç sıfır on dört dört yüzü LUNC Coin'de kırarsa arkadaşlar yukarı yönlü on sekizlere, üç sıfır on sekizlere kadar yükselen grafik görürüz. Bu da bizi yükselen trende, e, sokar.
Günlük grafiği açtığımda şöyle e, daralmanın olduğunu göstereyim sizlere. Uçlardan arkadaşlar net bir daralma var. Uçlardan aldığınızda bakın şu şekilde bir daralma. Burada e, açıyı, dar açıyı çizdi. Yani bu ne anlama geliyor? Burada arkadaşlar yükseliş sinyali var. Burada arkadaşlar grafikler eğer çalışırsa günlükte yükselişe girebilir. E, Lunc Coin ve on dört dört yüzü kırarsa bu durum yaşanacaktır. on dört dört yüzü burada yukarı yönlü kırmasıyla birlikte arkadaşlar önü yaklaşık olarak yirmi ve hatta burada yirmi beşlere kadar da çıkabilir. Yani e, kısa vade dedik de orta vadede yüzde yüz otuz birlik bir hareket şu anki fiyat itibariyle bizleri bekliyor günlük bazda grafiklerde arkadaşlar. E, heyecanlıyız. Niye heyecanlıyız? Çünkü bu e, günlükteki şu e, tepe noktalarından aldığımız oku görüyorsunuz. Bu okun artık daralmayı gösterdiği bariz ortada. Şimdi gelen Do Kwon haberleri de var. İşte Do Kwon A B D'ye transfer edildi, iade edildi haberleri de var. Yani her an her şey olabilir. Şu anda Lunc Coin'de yükseliş bazında Lunc ve Luna Coin'de hazırlıklı olun. Tabii ki yüzde yüz olacak demiyoruz. Bizler, bizlerin görüşü, düşüncesi bu şekilde. İlk etapta kısa vadede on dört ve on sekizin kırılmasını beklerim arkadaşlar. Yaklaşık kısa vadede yüzde altmış yükseliş bekliyorum Lunc Coin'de. Evet, Luna Coin'de bizleri ne bekliyor? Luna Coin'i de hızlıca bir yorumlayalım. Luna Coin grafiklerde ne, ne çizmiş, ne yapmış bir bakalım. Günlükte Luna Coin arkadaşlar şöyle açtığımda günlükte e, burada direnç noktasını çizelim. Şöyle direnci alıyorum. doksan sekiz tepe direnç. Ortalama yetmiş direnç, şurada yetmiş direnç noktası ve bence seksen üç halen çok kuvvetli bir direnç noktası arkadaşlar ki burada da düşüşü bakın şuradaki düşüşü getiren, burada yükselişi başlatan dirençtir yetmiş şey seksen üç. seksen üç burada yukarı yönlü kırılırsa yaklaşık bir buçuk dolara kadar e, bir hareket görürüz kısa vadede. Yani bu da yaklaşık olarak yüzde iki yüz yetmiş ikiye tekabül ediyor orta kısa vadede e, Luna Coin'de. Luna Coin'de yüzde iki yüz yetmiş dörtlük bir hareket. Peki hocam e, kısa vadede ne kadar bir hareket lazım? Kısa vadede yüzde doksan altılık, şu anki fiyat itibariyle yüzde doksan altılık bir hareket var. Bu da hemen hemen seksen sent ve seksen ve seksen beş sent arası bir fiyat e, olacağını gösteriyor grafikler, günlük bazda grafikler. Tabii ki de e, dört saatlik e, grafiklerde de arkadaşlar öncelikli olarak kırılması gereken seviyenin altmış sent olduğunu söyleyelim. altmış sent üstü bizi dip kanaldan çıkarır. Yani şu görmüş olduğunuz kanaldan kısa vadede kurtarır. Buradan yukarıya kafasını kaldırır. Bu da yine e, yaşanacak senaryolar arasındadır. Yani genel hatlarıyla iki bin yirmi beşte şu içinde bulunduğumuz ayda, Ocak ayında hareket bu şekilde olabilir. Bilginiz olsun.
Ee, diğer yandan Bitcoin, Bitcoin çok önemli. Bitcoin üç kere destekten, üçten fazla kez hatta destekten tepki aldı. Burada bakın bir, iki, şurayı üç olarak alalım. Şurayı da dört olarak alalım. Burada bakın dört kez neredeyse tepkiyi aldıktan sonra doksan dokuzlara kadar her tepkide yükselmiş. O yüzden biz burada arkadaşlar doksan bir kritik destekten tepkiyi her seferinde almışız. Yine şu anda doksan üçlerde ve bizim direncin üstüne en az doksan beş beş yüz üstüne atmamız gerek. doksan beş bin dolar üstü önemlidir Bitcoin'de ve yüz bin dolar üstüne de çıkarsa Bitcoin arkadaşlar Ethereum'u da hareketlendirir. Böyle bir senaryoda da altcoin'lerde de yine yükselişler görürüz. Genel çapta altcoin'lerde yüzde yirmi yüzde otuz yükselişler görülür. Ama şu an için e, bugün A B D borsaları kapalı yılbaşından ötürü. Yarınla birlikte A B D borsaları da açılmasıyla birlikte yarınla birlikte bir hareket e, bizleri bekliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, yeni yılın ilk hareketlerini yarın yaşayabiliriz. E, Do Kwon cephesinde detay gelişme var mı hocam? Do Kwon'la ilgili arkadaşlar şu anda A B D iade edildi. Haberi gelmişti en son. E, Karadağ Başbakanı paylaşmıştı. Onun haricinde bir haber, bir gelişme maalesef yok. Olduğunda ben Telegram, Twitter adresimden sizlerle paylaşacağım. E, Coincim olarak bizi hem Telegram'dan hem Twitter'dan bulabilirsiniz. Şu şekilde e, Twitter'daki linkten de Coincim YouTube, Twitter ve Telegram hepsine ulaşabilirsiniz. Hepsine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bizim bizzat kendi e, linklerimizin bulunduğu Coincim e, link kısmı Twitter'ımızda mevcut. Telegram'da Coincim News olarak aratıp bulabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki linklerden A D Panel Coin'i ön satışta satın almak isteyen dostlarımız varsa ben ön satışta girdim. Kendi risk analizlerim doğrultusunda ve e, projeye güveniyorum açıkçası. İyi noktalara geleceğine inanıyorum listelenme konusunda. İnşallah bizi yanıltmaz. Güzel karlar bizlere verir arkadaşlar. Listelenme fiyatı yukarı seviyelerde olmasını bekliyorum. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Kendi risk analizleriniz doğrultusunda inceleyin. Linkler, açıklamalar ve yorumlarda kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.